Hedefi görüyorum efendim, merak etmeyin.
Ya kardeşim bırak artık Ayda.
Ya benim silahım, ver dedim sana, ver ver.
Sürpriz, ben geldim.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bunlar benim silah koleksiyonum. Biz askerler, polisler bunlarla savaşıyoruz, zaten biliyorsunuzdur.
Babacım bu süper bir şey, süper.
Kerem abi bunlar gerçekten çok süper bir şeymiş ya. Evet çocuklar, güzeldir bunlar. Neyse size şimdi örnek vereyim. Size o zaman daha iyi gösterebilmek için bir tanesini eline alayım da daha iyi bakın.
Kerem hayatım yapma öyle şeyler ya, çocuklara zararlı bunlar.
Merak etme hayatım, göstereceğim sadece. Bakın çocuklar, şimdi şunu şuradan alalım şöyle. Gel bakalım, hop.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Evet çocuklar, bakın bu bir silahtır. Elinizde de böyle tutacaksınız.
Babacım bu çok güzel, çok büyük görünüyor.
Evet kardeşim, oldukça büyük görünüyor.
Keşke benim de silahım olsa ya. Bu kadar büyük silahım olsun çok isterdim.
Aynen kardeşim, şuna baksana ya, büyük büyük. Mahalledeki herkese hava atayız.
Çocuklar bu silahlar tehlikelidir. Öyle hava atmak için kullanmayız. Gördüğünüz gibi bu silah oldukça tehlikeli. Eğer birini vurursanız öldürebilirsiniz. Çok tehlikeli yani, anlıyor musunuz?
Kerem abi biz de tutabilir miyiz ya? Elimizde tutsak bir baksak nasıl olur?
Evet babacım, bir kez biz de tutayım.
Evet ya, biz de bir kez tutalım. Hem ben hayatımda hiç silah tutmadım. Tutmak nasıl bir şey çok merak ediyorum.
Evet ya, hadi bir kez tutalım biz de.
Oğlum dediğim gibi yani olmaz, tehlikeli işler bunlar. Sadece göstermek için gösterdim. Abartmayın yani. Bugünlük bu kadar yeter çocuklar.
Daha diğerlerine bakmayacak mıydık ya, onlara da baksaydık.
Evet Kerem abi ya, diğerlerini de göster bize ne olur. Hayır çocuklar, şu an gösteremem onları. Şu an işe gitmem lazım, geç kalıyorum. Siz de sakın bu silahlara yaklaşmayın, tamam mı?
Tamam babacım, biz hiç yaklaşmayız, sen merak etme.
Evet Kerem abi, hiç merak etme, yaklaşmayız biz.
Aynen öyle.
Tamam o zaman Aslı, ben çıkıyorum hayatım, hadi görüşürüz. Kardeşim benim aklıma bir şeyler geliyor ama.
Evet Arda, bence aynı şeyi düşünüyoruz.
Kardeşim ben de silahları kullanmayı düşünmüyorum da annem var, onu ne yapacağız?
Bebek polis doğru söylüyor. Aslı polis burada.
Çocuklar yemek yiyecek misiniz?
Yok anneciğim, biz aç değiliz.
Aslı polisi de evden yollamamız lazım. Yoksa bu silahları kullanamayacağız.
Evet kardeşim ama nasıl işte? Annem hiçbir yere gitmiyor ki. Genelde hep evde oluyor yani.
Çocuklar ben pazara çıkıyorum, tamam mı? Siz de evde uslu uslu oturun.
Tam da lafımızın üzerine geldi.
Aynen ne kadar şanslıyız ya.
Tamam anneciğim, biz uslu uslu oturuyoruz evde, sen çık.
Tamam oğlum, hadi ben çıkıyorum. Bak yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Yok anneciğim ya, ne yapmazdı? Hiçbir şey yapmayız biz, merak etme sen.
Kardeşim kaldık biz bize.
Aynen kardeşim, hadi o zaman. Silahlarımıza bakayım.
Aynen kardeşim, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım alalım hepsini, kullanalım.
Ayda Rüzgar oyun bana bakın. Bakın elimde ne var.
Aa, bu babanın elindeki silah değil mi?
Aynen kardeşim, onun silahı.
Ben de bir tane alacağım. Hangisini alsam acaba? Şu güzelmiş. Baksanıza elime bakın. Kardeşim galiba bu sniper. Çok uzun ve dürbünü var.
Herhalde uzaktan vurmak için o. Dürbünü açıyorsun, vuruyorsun.
Of, hepiniz bir şey aldınız ya, ben de alacağım. Oğlum şuna baksanıza ne aldım. Oğlum şuna bakın lan. Oğlum görüyor musunuz? Çok güzel bu ya. Keserim burada her şeyi. 6 ay sonra askerden geri dönüyorum. Kim bilir bebek polis annem babam ne kadar sevinecek. Onlara gerçekten çok güzel sürpriz olacak.
Bebek askeri öldürmen lazım, anladın mı?
Tamam efendim, merak etmeyin siz, öldürürüz onu.
Evet, onu öldürmen lazım. O bizim baş düşmanımız çünkü, anlıyor musun?
Tamam efendim, merak etmeyin, ona iyi bir suikast hazırlayacağım.
Arda, bebek polis son bir tane silah kaldı. Başka silah yok yani.
Kardeşim onu da ben alacağım, tamam mı? Ben alacağım, kimse almasın.
Hayır ya, onu da ben alayım.
Vallahi hanginiz hızlı olursa o alır.
Ya Ayda bırak, ben alacağım.
Hayır oğlum, bırak ben alacağım ya.
<laughs> Oğlum neyi anlaşamıyorsunuz?
Hayır ya, o benim silahım.
Ya kardeşim bırak ya, benim o.
Bana ne ya, bana ne, bırakmam, benim o.
Arda, bebek polis. Yapmayın oğlum, şimdi bir kaza çıkacak. Annem babam eve döndüğüm için çok sevinecek. Aniden içeriye girdiğimde çok şaşıracaklar. Neyse hadi artık girme zamanı.
Evet efendim, yerimi aldım. Güzel bir görüş açısına sahibim. Hedefi görüyorum efendim, merak etmeyin.
Ya kardeşim bırak artık Ayda.
Ya benim silahım, ver dedim sana, ver ver.
Sürpriz, ben geldim.
Oyamaz, ne oldu?
Oğlum ne yaptınız siz?
Bebek asker ne yaptın?
Ne oldu, ben bir şey yapmadım ki.
Bebek askeri vurdunuz.
Rüzgar ne diyorsun, ben vurmadım. Bebek polis vurdu.
Hayır ya hayır. Kardeşimi vurmuş oyamam.
Bebek asker iyi misin?
Hayır, ne yaptım ben ya, ne yaptım oyamaz.
Çok kan kaybediyor, acilen hastaneye götürmemiz lazım.
Aynen öyle Arda, hadi hemen biriniz ambulans arasın.
Neyse tamam, ben arayacağım, hemen geliyorum.
Avladım onu. Bu iş bu kadar.
Doktor bey lütfen, doktor söyleyin lütfen, çocuğum iyi olacak mı?
Maalesef durum biraz ciddi. Çok derinden bir kurşun saplanmış. Onu çıkartmak için ameliyat aldık.
Doktor bey söyleyin, çocuğuma bir şey olacak mı peki?
Hanımefendi şu an hiçbir şey kesin değil.
Doktor bey lütfen kurtarın oğlumu lütfen. Bebek asker askerdir, o dayanıklıdır. Umarım bir şey olmaz ya, çok korkuyorum.
Merak etme Arda, hiçbir şey olmayacak.
Bebek askere bir şey olmasın lütfen doktor bey.
Bebek polis sen hala konuşuyor musun?
Babacım var ya, yanlışlıkla oldu, yemin edeyim.
Evet Kerem abi, yanlışlıkla oldu. Onun suçu yok yani.
Evet, biz sadece şakalaşıyorduk. Aniden oldu. Kerem komiser, bir ihbar aldık. Dinliyorum, söyle hemen. Ateş sniper'la edilmiş. Marketin üst katından edilmiş. Muhtemelen bir suikast girişimi oldu bebek askere. Olamaz. Demek ki çocuğumu öldürmeye çalıştılar. Demek ki bebek polis yapmadı.
Oye be oye, biliyordum, ben yapmadığımı biliyordum.
Evet, çünkü arka tarafından vuruldu. Oğluma bunu yapanı bulacağız. Bebek askeri kurtaracağız, merak etmeyin. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün bebek asker vuruldu. Kim vurdu bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi onu araştırmaya çalışacağız. Burada arkadaşlar tam 5 tane şüpheli var. Bunlar arkadaşlar bizim böyle aramızda topladığımız şüphelilerimiz. Arkadaşlar bunlardan biri vurmuş olabilir. Bakacağız hangisi vurdu. Arkadaşlar evet, doğru suçluyu bulduğumuzda da arkadaşlar aşağıya atacağız onu. Yani çukura atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çukurda Godzilla var. Yanında da arkadaşlar bir tilki var. Bu tilkiyle arkadaşlar Godzilla yiyecek onları.
Hayır, ben vurmadım. Nasıl vurayım ki? Vurmak için ellerim bile çok büyük değil mi Kerem komiser?
Arkadaşlar aslında evet biraz haklı olabilir. Çünkü elleri gerçekten çok büyük biraz. O doğru söylüyor olabilir yani. Şimdi bir baktım da bu ellerle silah tutmak evet biraz zor gibi. Ama yine de belli olmaz arkadaşlar. Neyse şimdilik atlayalım. Buradaki yaratığa bir bakalım arkadaşlar.
Kerem komiser, ben vurmadım.
Tamam, sen vurmamış olabilirsin ama inandırman lazım beni yani, değil mi arkadaşlar? Herkes yani böyle vurmadım derse olmaz ki. İnandır beni, nasıl vurmamış olabilirsin?
Kerem komiser, bak elime, bende silah tutabilecek el var mı?
Arkadaşlar bunların hepsi de aynı şeyi söylüyor ya, ben silah tutamam, ben silah tutamam. Ama arkadaşlar harbiden bu da silah tutamaz ki. Bu da tutamaz. Yani sniper falan hiç tutamazlar. Herhalde arkadaşlar bunlar değil. Neyse hadi bakalım, seni de geçelim. Burada arkadaşlar korkunç Freddy var. İlk onunla başlayalım.
Kerem komiser, bana hiç bakma. Biliyorsun ben vatanımı severim. Ben Türk askerine hiçbir şey yapmam.
Arkadaşlar son olarak da bir terörist kaldı burada ya. Terörist yani, adı üstünde. Bebek askeri vurabilmesi için bir numaralı adam.
Kerem komiser, ben vurdum evet ama bana bir emir verilmişti.
Arkadaşlar şuna bakın ya, oğlumu vurmuş direkt de hemen itiraf etti. Arkadaşlar hadi şimdi bunu aşağı atalım bu pisliği. Al sana lan, al. Godzilla'nın yanına yolladık arkadaşlar onu.